Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen istek üzerine saç dökülmelerine karşın çok güzel bir kür hazırlayacağız. Ben size malzemeleri gönderirken kendi burada hazırlıklarımı başlıyorum. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre karışımı başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle yeşil çay. Ben bunları göz kararı hazırladım göstermek için ama net olan tarifimi az önce sizlere verdim. Yeşil çayımız, karanfil tozumuz, pirinç suyu. Bunu nasıl hazırlıyoruz arkadaşlar? Ya bir gece önceden bir çay bardağı pirincimizi ıslıyoruz. Ertesi günü o çıkan nişastalı suyunu kullanacağız. Ya da bir çay bardağı suyu haşlayıp onun suyunu süzerek de kullanabilirsiniz. Şöyle yapıyorum ben. Daha sonra Hindistan cevizi yağını kullanıyoruz. Arkadaşlar yapmış olduğumuz bu karışım saç çıkartmak için değil, saç dökülmelerini engellemesi için yapıyoruz. Ben Hindistan cevizini saçlarda kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem saçlarımızı gürleştirir hem de kırılmalarının, yıpranmalarının önünü çok rahatlıkla geçiyor arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Şu şekilde karışımımızı hazırladıktan sonra su dolu tencerede altı kısık ateşte yaklaşık otuz dakika kadar kaynatacağız. Bu karışımı yaklaşık otuz dakika kadar kaynatıyoruz. Daha sonra ise bu karışımımızı soğuduktan sonra dolabımıza yirmi dört saat bekleteceğiz. Süzerek bu karışımımızı yirmi dört saat buzdolabında bekletiyoruz. Ertesi günü karışımı aynı diğer videoda olduğu gibi saç diplerinden ucuna doğru, yani saçımızı boya yapar gibi uygulayacağız. Daha önce videomda bahsettiğim gibi saçımızı uygulama yapıyoruz. Streç filme saracağız. Üzerinden havluyu sarıyoruz. Yaklaşık iki saat kadar bekletiyoruz. Ardından e, saçlarımızı, şampuanımızı konsantre bir şekilde yaptığımızdan dolayı saçımızı o şekilde uygulama yapacağız ki bu saçımızı çok kolay arınmasını ve çok çabuk çözülmesini sağlayacaktır. Konsantre karışımını nasıl yaptığımızı yine bir önceki videomda sizlere anlattım. Bugünlük videom bu kadar. Eminim sizlere faydalı olabilmişimdir. Yeni videolarda, yeni maskelerde, yeni karışımlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.